Bugünkü videomun başlığı Canva Create iki bin yirmi beş Yaratıcılık ve Verimlilikte Yeni Bir Çağın Başlangıcı başlığını taşıyor. Jay Baradia adında yine takip ettiğim bir Medium yazarının yazısını burada bulacaksınız. on Nisan iki bin yirmi beşte Canva'nın yaptığı bir etkinliğin özeti var aşağıda. Siz bir saatlik bu etkinliği izlemek isterseniz videomun altına etkinliğin linkini bırakacağım. Canva bildiğiniz üzere yaratıcılığa dayalı bir program. Yani farklı tasarımsal çalışmalar yapabiliyorsunuz. Bu etkinlikte bir hayli yeni özellik duyurdular. Şimdi bunların detaylarını göreceğiz. on Nisan iki bin yirmi beşte Canva Create Los Angeles'taki Hollywood Park'a geri döndü ve binlerce içerik üreticisi, eğitmen ve yenilikçiyi büyüleyen unutulmaz bir etkinliğe imza attı. Görsel iletişimi yeniden tanımlamak üzere tasarlanmış araçlarla dolu enerjik bir sahne deneyimi yaşattılar. Bu yılın teması Canva Create Uncharted, yani keşfedilmemiş bir yaratıcılık evreni diye geçiyordu. Etkinlikte canlı sunumlar, dünya çapında yayınlar ve ünlü konuşmacılarla dolu görkemli bir sahneyle hem yaratıcılığı hem de üretkenliği bir araya getiren yenilikleri tanıttılar. Zaten az önceki resimde şu arkadaş daha böyle tasarım tarafını, şu arkadaşımız ise teknik tarafı temsil ediyordu diyeyim. Teknik boyutu temsil ediyordu. İkisinin bir araya gelmesi anlatıldı. Oldukça ilgi çekici bir sunum şekli, e, izleyebilirsiniz siz de. YapayZeka destekli tasarım araçlarından Star Wars temalı şablonlara kadar Canva Create iki bin yirmi beş ilham verici, erişebilir ve işbirliğine açık bir tasarım vizyonu gözler önüne serdi. Yeniliğin sahnesi. Yine Canva Create iki bin yirmi beş sıradan bir etkinlikten çok daha fazlasıydı gerçekten. Topluluğun ve yaratıcılığın kutlandığı bir şölene dönüştü. İkonik Hollywood, Hollywood Park'ta yüz yüze ve çevrim içi olarak gerçekleşen etkinlikte yüzden fazla konuşmacı vardı. altmıştan fazla panel, atölye ve ürün tanıtımı yer aldı.
Canva kullanıcı odaklı yenilik yaklaşımıyla topluluktan gelen elliden fazla istek, talep bunları yerine getirerek dünya çapındaki kullanıcıların ihtiyaçlarına cevap veren araçlar geliştirmiş. Bu gerçekten çok çarpıcıydı. Kendilerine gelen mesajlardan, Twitter mesajlarından, maillerden veya videolu taleplerden yararlanarak şu ihtiyacınıza şunu geliştirdik şeklinde, e, sunumlar yaptılar. Bu çok çok ilginçti. Tam olarak o geri bildirimlerden yararlandıklarını gösteriyordu. Etkinlik kırk iki kişilik, e, oyuncu kadrosu, canlı orkestra ve koro eşliğinde sahnelenen teatral bir müzikal finalle sona erdi. Bu final kırk beş yeni ürün özelliğinin tanıtıldığı büyüleyici bir şova dönüştü. Yine çok ilginç şöyle bir şey de yaşandı. O kadar çok yeni özellik var ki sığdıramadılar süreye. Sonuna bir üç dakikalık rap şarkı yapmışlar. O rap şarkının içinde anlatıyorlar. Hızlı bir şekilde anlatmak adına. O açıdan çok, e, izlenmesi gereken ilginç bir içerikti. Dönüştürücü te-, e, özellikler tanıtıldı. Şimdi neler vardı en çarpıcı olarak? iki bin, Canva Create iki bin yirmi beş tasarımı daha kolay, akıllı ve işbirliğine dayalı hale getiren bir dizi yeni araç tanıttı. Bunların içinde en öne çıkanlar VisualSuite iki nokta sıfır diye geçiyor. Sunum, belge, beyaz tahta, hesap tabloları tek bir akıcı platformda birleştiren hepsi bir arada bir tasarım deneyimi. Beyin fırtınasından sunum hazırlamaya kadar ekip çalışmasını kolaylaştırıyor. Burada söylemek istediği aslında şöyle: bir sayfa açıyorsunuz, mesela bir Word dosyası. Fakat o Word dosyasının devamındaki ikinci sayfa bir Excel dosyası olabiliyor. Üçüncü sayfa mesela bir sunum dosyası olabiliyor. Dördüncü sayfa bambaşka bir formatın içeriğini oluşturabiliyor. Yani her sayfa sanki Word veya sadece Excel kullanıyor musunuz gibi değil. Her sayfaya ayrı bir programı çalıştırıyor musunuz gibi, e, bir özellik katmışlar. Bu zaten en çok alkış alan özelliğiydi Canva'nın, işte VisualSuite iki nokta sıfır diye geçiyor. CanvaSheets, bu da Excel'in bütün özelliklerini içeren, hatta daha da ileriye götüren, e, fonksiyonlar yüklemişler. Veri odaklı tasarım için devrim niteliğinde Magic Charts, Magic Formulas, Magic Insights gibi YapayZeka destekli özelliklerle verileri görselleştirip çoklu içerikler oluşturmak artık çok daha kolay. Google Analytics veya ve HubSpot gibi araçlarla gerçek zamanlı entegrasyon da sağlanabiliyor. Bu da yine bir hayli alkış aldı. Yine çok çok ilginç A I ve kod tarafı. Yani ne yapmak istediğinizi direkt söylüyorsunuz ve Canva size isterseniz bir web sayfası tasarlıyor. Çalışan bir sisteme dönüştürebiliyor. Bu çok yine alkış alan bir özellikti.
CanvaAI, sesli komut, metin ya da görsellerle tasarım oluşturmayı mümkün kılarak fikir üretimini hızlandırıyor. Canva Code ise kod bilmeden hesap makineleri, etkileşimli kartlar ve veya formlar gibi öğeler oluşturmamı, oluşturmanızı sağlıyor. Gelişmiş tasarım herkes için erişilebilir hale getiriliyor demiş. Fotoğraf editörü bir diğer özellik. Arka plan üretimi ve anlık ayarlamalar gibi stüdyo kalitesinde düzenlemeler sunan YapayZeka destekli güçlü bir araç oluşturmuşlar. Doğrudan kamera rulosuna erişim ve sosyal medya gönderim özellikleriyle tüm süreci tek bir yerden yönetebilme imkanı sunmuşlar. Bu da ilginçti. Bir de Star Wars şablonları vardı. Bu sunumun içinde yer almıyordu ama farklı etkinliklerde duyurmuşlar. Disney koleksiyonu kapsamında tanıtılan yüz seksenden fazla özelleştirilebilir Star Wars temalı şablon sınıflarda veya kişisel projelerde kullanılmak için ideal hale getirilmiş. Bunu dört Mayıs'taki Star Wars gününde, e, yayına alacaklarmış. Bununla ilgili bir bilgi var burada. dört Mayıs'ta, e, May the Force be with you diye bir ifade var. Sanki orada Force kelimesi işte dört Mayıs sizinle olsun gibi anıldığı için aslında bir İngilizce'de bir kelime oyunundan kaynaklanıyor. dört Mayıs Star Wars günü olarak anılır. Ee, oraya yönelik bir takım içerikler hazırlamışlar, şablonlar hazırlamışlar. Bunlar da dört Mayıs'ta yayına girecekmiş. Topluluk merkezde ne diyor? Canva'nın topluluğa verdiği değer elliden fazla dileği gerçeğe dönüştürmesiyle bir kez daha gözler önüne serildi. Yani kullanıcı odaklı ürünler geliştirmişler. İnsanların taleplerine doğrudan, e, cevap vermişler bu ürünleri geliştirirken. Teknik geliştirmelerden, örneğin harf aralıkları veya bağlaçlar gibi, yaratıcı yeniliklere, videolarda YapayZeka seslendirmesine kadar birçok yeni özellik doğrudan kullanıcı geri bildirimleriyle şekillendi. Canva'nın içerik kütüphanesi büyümüş, yüz kırk bir milyon tane stok içerik, resim görselleri, beş milyondan fazla şablon oluşturulmuş. Bu da oldukça yeterli bir içerik tabii ki. Hemen neden önemli diye bir başlık var, ona bakalım. Canva Create iki bin yirmi beş sadece yeni araçlar tanıtmakla kalmadı, herkesin güvenle yaratabilmesi için bir yol çizdi. VisualSuite iki nokta sıfır veya Can ve CanvaSheets yaratıcılık ile üretkenlik arasında boşluğu kapatıyor. YapayZeka destekli araçlar karmaşık tasarımları basitleştirirken Star Wars gibi eğlenceli temalar tasarıma neşe katıyor demiş.
Canva, kullanıcılarını dinleyerek ve son teknolojiyi kullanarak tasarımın sezgisel, kapsayıcı ve etkili olduğu bir geleceği şekillendirecek demiş ve siz de başlayın diye bu yazının sonunda bir öneride bulunmuş. Yeni araçları denemeye hazır mısınız? VisualSuite iki nokta sıfır ki belirli özelliklere kadar e, bu ücretsiz kullanılabiliyor. Canva bu açıdan gerçekten çok cömert davranıyor. CanvaSheets ile verileri dönüştürme imkanı ya da kendi Star Wars temalı tasarımımızı oluşturma imkanı sunuyor demiş. Canva Create iki bin yirmi beş yaratıcı dünyanın yeni bir dönemini başlattı. Şimdi sıra sizde diye de yazıyı bitirmiş. Burada anlattığımdan çok daha fazlasını dediğim gibi videoda izleyebilirsiniz. Bu videomuzun içeriği de bu kadar olsun. Bir diğer videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.